Selamünaleyküm dostlar. Üçler, yediler, kırklar, 313'ler her devirde bulunur. Bunlara abdallar denir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Şam ehline sövmeyin. Zira abdallar oradadır. Abdallar üçler, kırklar, yediler, 313'ler olarak her asırda var. Bunun kim olduğunu kimse bilmez. Dünyadaki yeme içme pek çok olay bunların yüzü su hürmetine devam eder. Burada Şam derken Suriye'nin başkenti Şam'ı anlamayalım. Oranın adı Dımışk. Dımışkos'tur yani Latincesi de. Şam demek yani Şimal, Mekke ve Medine'nin kuzey bölgelerinde olurlar. Abdallar. Bunlar sayısı 313 kişidir. Talut'un ordusunda 80 bin kişilik orduda karşıya geçebilen 313 kişidir. Ashab-ı Bedir 313 kişidir. Bunların biraz daha seçkin olanlarına kırklar denir. Abdalların seçkin olanlarına kırklar denir. Biraz daha seçkin olanları yedilerdir. Ve üçler vardır. Üçler de asrın alimi, veraset-i nübüvvet makamına sahip olan kişi ve sağında ve solunda iki tane de yardımcısı vardır. Bunların kim olduğunu kimse tayin edemez ve bilemez. Ama var olduklarına inanıyoruz. Şöyle bir hikaye anlatılır. Padişah der ki İstanbul'da veli var mı? Efendim falan yerde bir fincan satıcısı var. Gidiyorlar dükkana. O fincanı ver, bu fincanı ver. Padişah kırıyor, döküyor. O zat hiç seslenmiyor. Sonunda da beğenmedim mallarını deyip çekip gidiyor. Yine bekleriz efendim diyor. Olgunlukla karşılıyor. Biraz sonra başka var mı diyor. Şurada bir de karpuz satıcısı var diyor. Oraya varıyorlar. Selam aleyküm, aleyküm selam. Karpuz var mı? Bakarken falan birini düşürüp kırıyorlar. Karpuz satıcısı padişaha diyor ki bana bak diyor. Ben fincancı değilim. Kodum oturturum adam gibi dur. Şimdi her asırdaki 313'ler, 40'lar, 7'ler, aptallar değişik görevleri olur. Bazıları fincancı gibi uysaldır. Nasihatle anlatır. Bazıları da maddi cihatla görevlidir. Biz onları bilemeyiz. Ancak icraatından anlaşılabilir. Benim şahsi kanaatim geçen asırlardaki Bediüzzaman Said Nursi olsun, İmam Rabbani olsun, diğer şeyler 313'ler, abdallar, asrın alimleri fincancı gibiydi. Bundan sonra ki gelenler karpuz satıcısı gibi olacaktır. Dikkatli olalım. Çünkü her asırda verasat-i nübüvvet makamını temsil eden insanlar illaki olmuştur. Bunların etrafı kalabalık değildir, şaşalı değildir. Mevlana Hazretlerine bile hayattayken çok az insan taraftar. Yani o dönemde Konya'da yalancı bir şeyh var. Herkes onun peşinde. Mevlana Hazretleri ölüm döşeğine diyor ki, düşünce diyor ki, hakkını helal et diyor o yalancı şeyh, sana çok eziyet ettim. Mevlana Hazretleri diyor ki, ben bu dünyadan gidiyorum, dünya sana kalsın. Evet, işte bu abdal dediğimiz alimlerin, velilerin, kutupların sayesinde dünya döner. Her asırda bunlardan 313 kişi bulunur. Fakat bunların kim olduğunu hiç kimse tayin edemez ve bilemez. Biraz önce de hadiste okudum. Şam ehline sövmeyin, zira abdallar oradadır diyor. Bugünlük bu kadar. Selamun Aleyküm.